Erzincandanhaber.com.
Altınları yenge hanım yanlışlıkla bacada saklayayım o şey bacadan aşağı düşmüş. Yenge hanım çıkaramadığı için itfaiyeden yardım istemiş. Biz de ekip olarak arkadaşlar sağ olsun geldik. Altınları biraz uğraşmamızın sonucunda altınları bacadan çıkardık.
Ceyhun sen onu biraz daha ki elin aşağı gider.
Evet, biraz daha alış.
Kardeş niye acele ediyorsun? Yok yok, yandan da alsın. Cahit yandan da alsın ki el...
Durun ya.
Al şeyleri al.
Efendim abi?
Ceyhun derin mi orası?
Matkapla sıyırlar.
Dedim ki oraya koyayım da dedim bir şey olsun dedim. Emniyette olsun. Attığım gibi gitti zaten.
Sonra ne yaptınız?
Sonra bir şey yapmadım işte şeye gittim. Burada temizlikçiye gittim. Temizlikçi dedi ben bir şey yapamam abla dedi. Sabahtan itfaiyeyi çağır.
İtfaiye aramak da benim
İşte komşu da itfaiyeyi aradı. İtfaiye geldi çıkardı.
Bir de sen.
Erzincandanhaber.com.